Var olun. Sağ olun kardeşler. Sağ olun. Var olun.
Nankör köpekler, geri dönün! İşinize dönün çabuk!
Sana el kaldırmam ben. Korktuğum için değil, güçsüz olduğum için değil Kemal Bey. Anam bana böyle öğretti. El kaldırılmaz dedi. Son nefesini verirken bile yüreğimdeki kini söküp atmak istedi.
Babası belli olmayana piç derler delikanlı. Sen bir piçsin!
Hadi bre!
Bu tarafta hayat var Orhan. Bizim tarafta ise öfke var, umutsuzluk var.
Ben istemedim böyle olmasını.
Biliyorum, çok zorladım kendimi. Gitmeyeyim dedim. Ama tıpkı ışığa koşan pervaneler gibi dayanamadım.
Seni gördüğüme sevindim Gülcan.
Ben de mutlu oldum.
Ben yoruldum, oturacağım biraz. Siz devam edin çocuklar, devam edin! Hadi kalk sen de oyna, ben bakarım.
Sen benden kaçtın ama ben seni bırakmam dedeciğim.
<laughs> Benim kınalı kuzumsun sen. Bu tarafa geçtim ama yüreğimin yarısını sana bıraktım. Yarısı da oğlumda.
Yarın Kadir dayı bana doğduğum evi gösterecek.
Ben de gelmek isterdim.
Yol sapadır, zorludur tatlı kızım.
Ben de bu toprakların kızıyım. Zora alışığım dedeciğim. Ama bakalım Orhan gelmemi ister mi?
Hı, İsterim Gülcan.
Oh, ay, oh.
Yıllardır kimse gelmemiş galiba.
Anacığın seni bu evde doğurdu evlat. Bir yaşına kadar da bu evde yaşadınız.
Ana hakkı ödenmez dedikleri ne kadar gerçekmiş. Beni doğurabilmek için hayatını tehlikeye atmış.
Neden Orhan? Kimden kaçmış? Neden buraya gelmiş?
Seviyormuş Gülcan. Sevgisi için savaşmış.
En büyük güç sevgidir bence. Yoksa hiçbir kadın böyle bir yerde yaşayamaz. Güçlüklere dayanamaz.
Anam acılar içinde bir kadınmış. Kaç kez ölmeyi düşünmüş. Ama yüreğindeki sevgi yaşatmış onu.
Burası da annen için belki bir saraydı Orhan. Umudunu yaşattığı, sevgisini yücelttiği bir saray.
Aşkı anneme hiç mutluluk getirmedi.
İnsan sevince her şeye katlanıyor demek ki. Ben de sevsem, sevilsem yaşardım burada. Kuru ekmeğe razı olurdum. Şu viran kulübeyi kendime saray yapardım.
Sevmedin mi hiç?
Sevmemiştim. Sevemem demiştim. Yanılmışım. Zamanı belli olmazmış sevginin. Bir anda yakalarmış insanı. Sıcacık yaparmış yüreğini.
Devam et Gülcan.
Sen benim hiç ummadığım anda karşıma çıkan sevgimsin Orhan. Ama umutsuz sevgimsin.
Gülcan! Neden mutsuzsun Gülcan?
Sevgimiz bir ateşin içinde Orhan. Sen ve babam, iki düşmansınız. Kan davalı gibi. Beni düşün. Bir tarafta sevdiğim adam, bir tarafta bana babalık eden adam.
Buraya öc almak için gelmedim. Annemin son isteğiydi bu. Annemin uğruna ömrünü verdiği adamdan adımı istemeye geldim Gülcan. Ama bir piç gibi karşılandım.
Kim bu adam Orhan? Kim?
Senin babalığın Kemal.
Yo. Hayır. Olamaz. İmkansız bu.
Gel benimle. Benim kim olduğumu anlat Gülcan'a. Anlat dayı. Ben kimim?
Orhan'ın babası kim?
Allah'ın bildiği kuldan saklanmaz kızım. Eskilerin hepsi de bilirler. Tanırlar Orhan'ın babasını. Nikah kıyan imam da sağdır hala. Orhan'ın babası Kemal Ağa'dır yavrum. Senin babalığın olan Kemal Ağa.
Bana babalık eden adam öz oğluna piç diyor. Anlaşılacak gibi değil.
Senin inanman, beni sevmen önemli Gülcan. Yaşamım boyunca babama sahip olmak için savaş verdim. Şimdi sadece sevdiğim için savaşacağım.
Ne yapabilirsin ki Orhan?
Seni ondan isteyeceğim.
Üvey kızımın inanması önemli değil. Hatta bütün dünyanın inanması bile önemli değil. Sen benim için bir piçsin.
Babam olduğun için ömrüm boyunca senden ben utanacağım. Annem nasıl sevebilmiş seni?
Sevmedi. Sevseydi kaçmazdı.
Sen istemediğin için kaçtı.
Sevmedi beni.
Sevdi.
Seni sevdi o. Beni terk etti. İstemediğim sendin. Karnındaki bebeği tercih etti. Ya o ya ben dedim Zeynep'e. O dedi. Doğmamış bir çocuk için beni bırakıp kaçtı.
Bana düşmanlığını şimdi anladım. Elimde olsaydı annemin mutluluğu için doğmazdım. Ama şu çivisi çıkmış dünyada doğmamak bebelerin elinde değil ki.
Sen bebekken başlayan düşmanlığım devam ediyor. Edecek de! Çünkü topraklarımda gözün var senin. Baban olmamı miras için istiyorsun.
İstemiyorum artık. Hiç değilse annemi sevdiğini öğrendim. Yeter bana. Oğlum deme. Kucağını açma. Düşman ol, her şeye razıyım. Gülcan'ı alıp buradan gideceğim.
Ben evet dersem Gülcan'ı alabilirsin.
Alacağım. Evet demeni de beklemeyeceğim.
Dur!
Belki sana evet diyebilirim delikanlı.
Nasıl?
Hisseni bana satarsan.
Satmayacağım. Topraklarımı anamın sevdiği adama bağışlayacağım.
Bağışlayacak mısın?
Evet. Gereken kağıtları hazırla. İmzalayacağım.
<laughs> Ben mi aşıkmışım Orhan'a? <laughs> Deli olacağım, inandı demek.
Ciddi ol Gülcan. Seni sevmese tüm topraklarını bağışlar mıydı?
Sevgisinden değil, aptallığından anneciğim.
Neler söylüyorsun sen? Sevmiyor musun onu?
Sevmek mi? Ne olur güldürme artık beni anne. Bir yabaniyi sevebilir miyim ben?
Çılgınsın sen! Adama umut vermesen seni istemeye gelir miydi? Her şeyini feda eder miydi? Tehlikeli bir oyun oynuyorsun kızım.
Evet, bir oyundu anne, çok eğlendirdi beni. Ama artık oyun bitti.
Nasıl cevap vereceksin ona?
Önemli değil anne. Bir mektup yazarım, olur biter.
Gelip senden hesap sormaz mı?
Soramaz. Çünkü şehirde olacağız anneciğim.
Evlat, biz kendimizi değil, seni düşünüyoruz. Kendi topraklarında yanaşmalık mı yapacaksın? Bir tarla ayırsaydın bari kendine.
Tasalanma sen dayı. Ekmeğimi çıkarırım nasıl olsa. Kadınımı kimseye muhtaç etmem.
<laughs> Bilmez miyim deli baş oğlum? De bakalım, düğün dernek ne zaman?
Bugün kararlaştıracağız dayı. Dağ evinde Gülcan'la buluşacağız. Hadi eyvallah.
Mektubu erkenden bıraktım. Çünkü çiftlikten ayrılıp şehre dönecektik. İlk kez bana kaba davranan erkek sen oldun. Bu oyuna beni sen ittin. Seni sevdiğimi hayal etmeni bile hakaret sayıyorum. Sen, babam nazarında bir pitsen, benim için de bir yabanisin.